Mersin Narlıkuyu. Enfes bir bahar sabahında dalışa başlıyorum. Dalış yaptığım bölgede son günlerde saldırgan mako türü köpek balıkları görüldü. Şartlar biraz riskli olsa da kıyıdan açığa doğru yaklaşık 1 kilometre yüzüyorum. Henüz ilk dalışımda melanurlarla selamlaşıyorum. Ardından kuzu palazları bana hoş geldin diyor. İkinci dalışımda daha önce lüfer ve kofan avladığım bir kayanın üstüne yatıyorum. Kabzeyi taşa vurarak ses çıkartıyorum. Hemen önümde süzülen melanurlar ve papaz balıkları avcı balıklara burada olduğumun mesajını yayıyor. Ters istikametten gelen baraküdayı avlayarak ilk balığımı dizgiye takıyorum. Üçüncü dalışıma başlamadan su üstünde tral sürüsü görüyorum. 7-8 metre derinlikte iki kayanın arasına gizleniyorum. Gırtlağımdan ses çıkardıktan sonra beklemeye başlıyorum. Birden kaçışan bir tral sürüsü çevremi sarıyor. Merada büyük balıkların gezdiğini anlıyorum. Akya olarak da bilinen kuzular trallerin kaçtığı yönden geliyor. Güzel bir noktadan balığı vuruyorum.
Balık makarayı metrelerce aştıktan sonra misinamı kayaya takıyor. Ardından misina elimde kalıyor. Balık üzerindeki şişle birlikte kayboluyor. İşte bu dramatik sahneyi yalnızca yaşayanlar anlayabilir. Şiş gittiği için dalışa devam edemiyorum. Bir süre arasam da şiş ve balık ortalarda gözükmüyor. Emektar 75'lik zıpkınımı almak için hemen kıyıdaki aracıma doğru yüzmeye başlıyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz yarım kalan avlara devam edelim. Su üstünde güzelce dinlendikten sonra aynı noktada yeni bir dalış yapıyorum. Giden şiş ve kaçan trofe balık artık umurumda değil. Zihnimde sıfır düşünce. Kalp atışlarım yavaş. Kaslarım oldukça hafiflemiş durumda. Kendimi adeta akvaryumun bir parçasıymışım gibi hissediyorum. Gırtlağımdan çıkan seslere cevap veren bir akya sürüsü geliyor. Bu defa kafaya atış yaparak balığı avlıyorum. Balık etrafımda dönüyor. Böyle durumlarda ayakları su üstünde tutmak güvenlik açısından büyük önem taşıyor.
Kuzu balığını avlamanın verdiği huzurla yeni bir dalış yapıyorum. Yine oldukça rahat ve sakinim. Baraküda da bu sakinlikten etkilenerek önümde süzülüyor. Rahat bir atışla omurgasını kırıyorum. Merada çok sayıda tral sürüsü var. Avcı balıkları meraya çektiği için çoğu kez atış yapmıyorum. Ancak yer değiştireceğim için bu defa birini avlıyorum.
Sote bir noktada yeni bir agoşon yapıyorum. Önceki videolarımda bu kavramın ne olduğunu anlatmıştım. Agoşon pusu demek. Yani güzelce gizlenerek ve sesler çıkartarak balıkların bize yaklaşmasını bekliyoruz. Kolay gibi gözükse de fiziksel yeterlilik ve tecrübe gerektiren bir avlanma yöntemi bu. Bir süre bekledikten sonra sakince yaklaşan kınalı sargozlardan bir tane avlıyorum. Sırada bugünkü dalışın sürpriz balığı var. Derinler karanlık ve daha bulanık. Merada kaya altlarına giren iri lagoslar görsem de yuvasına giren balıkları ışık kullanarak vurmayı tercih etmiyorum. Sanki bu durumu ödüllendiren bir antenli mercan çıka geliyor. Bu balığın renkleri de lezzeti de adeta müthiş. Üzücü başlasa da çok keyifli bir av günü oldu.
Yeni avları izlemek için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.